Şimdi arkadaşlar videoyu açınca diyorum ki bir şarkı söyleyeyim ama şarkı söyleyemiyorum. Çünkü ben yaşlandım galiba. E, etrafımdaki insanlardan şarkı söylemesini istiyorum ama kimse söylemiyor. E, son günlerde de bir şarkı var. Neydi adı?
Sana Yıldızları Ödedim.
Sana Yıldızları Ödediğimden. Onu söyleyen kadın adı neydi?
Ee, Bengü Beker.
Bengü Beker. Buradan Bengü Beker'e sesleniyorum. Bengü Beker, ne kadar güzel bir şarkı yapmışsın. Şarkını çok beğendim.
Söyle.
Ee, YouTube trendlerde birçok şarkı var ama ben o şarkıyı çok beğendim. Ee, şarkının söz ve müzik yazarı Mabel Matiz'e de Mabel Matiz'i de tebrik ediyorum. Çok güzel bir şarkı yapmış. seksenli yıllardaki Sezen Aksu rüzgarı esiyor şarkıda.
Ali Nur'un
Yani nasıl bir şarkı arkadaşım bu? Nasıl bir şarkı?
Engin
Ee, bu şarkıyı en çok İlayda'yla ben biliyorum. Şu anda Emrullah Hoca ile Yiğit Berke'nin bu şarkı hakkında pek bir fikri yok. Ama şimdi ben Emrullah Hoca'ya öyle bir soru soracağım ki. Ona en sevdiği şarkıyı soracağım.
Şu an.
Bakalım en sevdiği şarkının adı ne?
Şu an aklıma gelmedi ya bir anda sorunca.
Aklınıza gelmedi.
Evet.
Peki gelen ilk şarkıyı bulun. Söylemeyeceğiz. Sadece adını söyleyeceğiz.
Ahmet Kaya'dan hangisi olsun mesela? Ağladıkça şarkısı güzel.
Ahmet Kaya'dan Ağladıkça dedi Emrullah Hoca. Peki Yiğit Berke'ye dönelim. Yiğit Berke şarkı deyince aklınıza gelen ilk şarkıyı söyleyelim. Yani en sevdiğiniz değil, ilk gelen.
Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum.
Bir daha söyler misiniz?
Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum.
Ha, anılarım sarhoş, ben sarhoş. Şimdi bu şarkı senin yaş grubuna göre çok uygun bir şarkı değil ama şöyle. Galiba bu şarkı TikTok'ta patladı değil mi? Kamuran Akkor muydu?
Aynen.
Kamuran Akkor'un Anılarım Sarhoş. Ee, devamı nasıldı? Ben Sarhoş muydu? Ha, Anılarım Sarhoş, Ben Sarhoş şarkısı şu an TikTok'ta patladı ama nasıl patladı?
Ben sarhoş oldum.
Böyle remix, e, altyapı, e, yeniden hani üretilen bir altyapıyla patladı. Seviyoruz Kamuran ablamızı da. Doğru mu?
Evet.
Öldü mü?
Kamuran ablamız bizim göz bebeğimiz. Yo, yaşıyor Kamuran ablamız. Ben Kamuran Akkor'la ilgili bir detay biliyorum. Kamuran Akkor şu anda Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde başkan. Öyle bir şey biliyorum onun hakkında. Aynı zamanda kendisi çok güzel bir kadın yaşına göre hala. Gençliği ve şarkıları efsane gerçekten. Ama şimdi günümüzde de Bengü Beker. Bengü Beker miydi?
Evet.
Bengü Beker gerçekten şarkın efsane. Ee, videoda Bengü Beker adını etiketleyeceğim. Belki Bengü Beker bizi izler. Ee, belki Bengü Beker hayranları varsa fanatik bize karşı da olabilirler, onu bilemiyorum. Emrullah Hocam, Ahmet Kaya yaşasaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Daha çok yaşasın isterdim.
Daha çok yaşamasını isterdiniz, evet.
Evet.
Ben de Ahmet Kaya'yı çok seviyorum. Ama şöyle fanatik değilim ama seviyorum gerçekten. Ahmet Kaya'nın ses rengi çok güzel. Hani geçmişte yaşamış bir şarkıcı, hani günümüzde de yaşaması gerekiyordu. Erken vefat etti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ses rengi çok güzel. Hala çok modern, böyle kulağa çok hoş gelen bir sesi var. Şarkılarını ne zaman duysak hep yeni gibi şarkıları. Ahmet Kaya eskimeyen bir ses. E, o yüzden ben de severek dinliyorum. E, bu aslında birçok şarkıcı için geçerli. E, bende ama bu bende geçerli. Çok saygı duyuyorum. Ben eski şarkıcılara daha çok saygı duyuyorum zaten çoğuna. Çünkü günümüz e, gençleri e, modern teknolojiyi kullanarak şarkıcı oluyorlar ve çabuk şarkıcı oluyorlar. Ama Ahmet Kaya gibi veya diğer eski kim vardı? Kamuran Akkor, işte işte İbrahim Tatlıses gibi şarkıcılar kim mesela Ferdi Tayfur gibi diyelim örnek. Böyle şarkıcılar ve onların yaşıtları ne diyelim? iki bin yılından öncekiler diyelim en çok. Bu şarkıcılar acı çekerek ya da bir bedel ödeyerek bugünlere gelmiş. Ee, onlara daha çok saygı duymamız gerekiyor. Onca isim arasından düşünsenize bin dokuz yüz seksenlerde albüm yapıyorsunuz, kaset çıkartıyorsunuz veya plak. Hatta bin dokuz yüz altmışlarda çıkarmak. Çıkarıyorsunuz ve hala adınız bugünlerde bile yaşıyor. Bu çok büyük bir başarı. Öyle değil mi?
Evet.
Bu efsane bir başarı. Bunları daha çok takdir etmek lazım. Yoksa günümüzde bir şarkıyla patla, işte trendlerde bir numara ol, çok sat. İstersen on milyon sat ama seni on yıl sonra adını kimse anmıyorsa aslında bu bir başarı değil, bu geçici bir başarı. Doğru mu?
Katılıyorum size hocam, doğru.
<laughs> Ama gülerek mi katılıyorsunuz? Bana gülmekten mi katılıyorsunuz?
Gülerek, evet, samimi bir şekilde katılıyorum.
Samimi bir şekilde katılıyorsunuz.
Evet.
Bu arada benim e, çenem açıldı. Demek uzun zamandır ben video yapmıyorum ya. Video yapma şeyim gelmiş. Neyim gelmiş? Bir şey diyorlar ya, susandım, susasım geldi. Videosum geldi, olmadı.
Çay sadım.
Çay sadım, he. Onu sizden mi duymuştum ben?
Aynen.
Geçenlerde birinden duydum.
Bizim orada kullanıyoruz, evet.
Çay sadım, videodum olmadı. Video sadım oldu.
Video sadım, aynen.
<laughs> Öyle bir şey oldu. Ee, peki Yiğit, sence günümüzde Z kuşağının en iyisi kim? Şarkıcılardan.
Bilmem ki. Bir sürü var.
Şu anda revaçta Semih Cenk var. Gerçekten sesi de iyi. Ben mesela Semih Cenk'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Semih Cenk'i ben bir programda izledim. dokuz tane enstrüman çalıyormuş. O açıdan bana efsane geliyor.
Aynen, bir o var. Bir de böyle eğlence tarzı mesela. Sürekli şarkıları popüler olan Lebel C beş çok ilerleyecek.
Hem Level C beş. Ona Level mi deniyor? Acaba okunuşu nasıl onu? Level beş.
Lebel, Lebel C beş.
Level beş ya da gibi olabilir.
Araba markası gibi.
Evet. Level beş ya da L V B beş diyelim. Ee, onun şeyi güzel aslında. O böyle eski şarkıların üzerine bir şey yapıyor ya. Eski şarkıları yeniden gündeme getiriyor. O anlamda L V B beşe de <laughs> ya da Level, Level beşe da teşekkür ediyoruz. Ee, eski sanatçıları gündeme getiriyor aslında. İyi bir şey yapıyor. Ben onu da takdir ediyorum. Evet, bu videoyu takdirlerle, teşekkürlerle geçirdik. Övgülerle. Umarım faydalı bir video olmuştur diyoruz. Bu videoyu izleyen ya da bir başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.
Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.
Abone olma, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir daha söyle.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.